Ben sana şimdi harfler söyleyeceğim. Sen o harflerle Türkçe kelimeler üreteceksin.
Tamam. Ne söylersen haklısın.
Hı. Evet. L.
Lokum.
Hı hı. C.
CP.
C. <laughs> Yes.
No?
K.
Kek.
Z. <laughs> Zendaya ne ya?
Zendaya.
A.
Amur.
<laughs> Hamur ne ya?
Why?
Hamur. <laughs>
He, ha, hamur.
Hamur değil, hamur. <laughs> H.
Ha?
H.
He.
H. H.
Hemoroid. <laughs> No.
M, D.
Dede.
E.
Enişte.
F.
Fena değil.
G.
Gerizekalı.
I.
İstikal.
İstikal ne be?
No, I.
I. İ değil.
Işık. Işık.
Işık. Hı. İ.
Işık. İlginç.
J.
JP.
J. B. <laughs> J.
J.
N.
Ne istiyorsun?
<laughs> O.
Oh.
O. O.
Oha.
Oha. Ö.
Özge. Özgür.
Öküz. Öküz biliyor musun?
O ne?
Boş ver. Sensin. P.
Peri masalları.
Nasıl aklına geldi bu ya? F. Bana hep dediğin bir şey var hani.
Salak.
Salak. <laughs> Evet. U.
Umurumda değil.
Ü.
Üzgün.
<laughs> Z.
Zeytin.
Evet, tamam. Bravo. Bravo.